Üniversite adayları için tercih süreci bugün itibarıyla başladı. Bu yıl özellikle devlet üniversitelerinde kontenjanlar azaldı. Adayların özellikle bu konuda dikkatli olması gerekiyor. Çünkü tercih sürecinde gerçekten bu yıl çok daha belki stratejik hareket edilmesi gerekiyor. Peki neden? Bunu dinleyeceğiz. Eğitim uzmanı Nazik Kösegil'den merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Buse Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, tekrar hoş geldiniz. Şimdi devlet üniversitelerinin kontenjanlarında yüz doksan bine yakın bir azalma var. Biz dün haberlerimizde aktardık bunu. En fazla azalmanın eşit ağırlık bölümlerinde olduğu görülüyor. Şimdi hangi bölümlerde kontenjanda azalma var? Bu kontenjan eksilmesinin sonuçları neler olur? Önce bir bunu dinleyelim mi sizden?
Hı hı. E, sizin de belirttiğiniz gibi öncelikle en fazla azalmayı biz eşit ağırlıkta görüyoruz ve hukuk bölümlerinde özellikle ciddi kontenjan azalmaları ama devlet hukuklarında diye de özellikle belirtelim, azalmalar görüyoruz. E, bu e, tabii eşit ağırlık tercihlerinde ciddi bir dikkat gerektirecek öğrenciler açısından. Biraz da eşit ağırlık bölümlerinde kapanan bölümler olduğunu da görüyoruz. Yani kılavuz açıklanana kadar öğrencinin var diye düşündüğü ve tercih listesine eklediği bir bölümü şu anda olmadığını da görüyoruz. Dolayısıyla bu kontenjan azalmaları sınav açıklandığı günden kılavuz açıklanana kadar yapılan tüm listeleri e, iptal etmek gibi bir durumu beraberinde getirdi. Çünkü bu sayı e, bütün puanlamaların yükseleceğini, e, sıralamaların da aslında düşeceğini bize gösteriyor. Bu nedenle de öğrencilerimize de biz e, bundan önceki listelerini tekrardan yenilemelerini, tekrardan yeni kontenjanlara göre güncellemelerini öneriyoruz. Bu yeni kontenjanları da bölümleri de kontrol etmeden asla tercih listesi yapmamaları gerektiğini sürekli her görüşmemizde aslında tekrar ediyoruz.
Peki bu kontenjan düşüşü niçin yaşandı? Yani asıl sorumuz bu. Yani ne değişti de yüz doksan bin gibi bir farklı sayı karşımıza çıkıyor?
Hı hı. E, bu kontenjan değişiklikleri aslında geçmiş yıllarda da oluyordu. Özellikle e, tercih edilmeyen bölümlerde, kontenjanı dolmayan bölümlerde kontenjan azalmalarına gidiliyordu. Bu da e, biraz sahanın ihtiyacı, mezunların iş bulma oranlarındaki düşmeler ya da yükselmelere göre planlanıyordu. Dolayısıyla biz bu yılda yine kontenjan değişiklikleri bekliyorduk ama e, bu kadar çok ve e, özellikle öğrencilerin üst sıralarda yer alan öğrencilerin tercih ettikleri bölümlerde böyle bir değişim beklemiyorduk. Bu yılların sonucu gibi aslında kontrolsüz bir kontro-, e, kontenjan artışının sonucunda E, artık bu kadar kontenjanı, bu kadar mezunu, e, yerleştirebileceğimiz bir sahada değiliz. O halde yavaş yavaş kontenjanları tekrar azaltalım gibi bir, e, iki bin on ikilere, iki bin on üçlerin kontenjan sayılarına bir dönüş görüyoruz. Bu kadar keskin olması doğru muydu?
Evet.
Tabii o, e, öğrenciler açısından üzücü bir süreçti.
Şimdi çok büyük yığılmalar oldu kontenjanların yıllarca çok geniş tutulması dolayısıyla. Ve işte arz talep meselesinde diyorsunuz bir dengesizlik söz konusu oldu.
Hı hı.
İş bulma e, süreci zor artık ve bu sebeple de işte kontenjanların düştüğünü görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Peki hukuk bölümünden bahsettiniz. Başka hangi bölümler var bu kontenjan düşüşünden etkilenen?
Hı hı. E, yine sayısalda tıp bölümleri var. Aslında tıpta artış varmış gibi görünüyor. Çünkü yine üst sıralarda yaz, e, yer alan işte Ankara Tıp, Hacettepe Tıp gibi bölümlerde bir kontenjan artışı görünüyor ama Anadolu tıplara baktığımızda orada da ciddi bir kontenjan düşüşü görüyoruz. E, aynı şekilde mühendisliklerde düşüşler görüyoruz. E, bu dediğim gibi yani bir dönem çok artırıldı, ondan mı kesildi yoksa tercih oranıyla mı ilgili diye baktığımızda tercih oranıyla ilgili değil, çünkü çok tercih edilen bölümlerde. E, tıptaki tabii bu üst sıralardaki kontenjan düşüşleri aşağıdaki tüm bölümleri birebir etkileyen bir hale geldi. Aslına bakarsanız her bölümde bir kontenjan azalmasına gitti. Yine ciddi bir değişiklik meslek yüksekokullarında oldu. Geçen yıl, e, ikinci öğretimler devlet üniversitelerinde kat-, kapatılmıştı, ikinci öğretim programları. Bu yıl vakıf üniversitelerinde de kapandı. Dolayısıyla vakıf üniversitelerinde özellikle sağlık bölümlerinin ikinci öğretimleri, işte çalışan öğrencilerin bir yandan çalışarak bir yandan okula devam etmeleri kolaylığını sağlıyordu. Onun kaldırılmasıyla birlikte şu anda aslında çok konuşulmayan ama ön lisans bölümlerinde de ciddi sıralama değişikliklerine neden olacak bir değişiklik yaşanıyor.
Peki burada nelere dikkat etmeli? Yani bahsettiğiniz sadece işte yüz doksan bini etkilemiyor. Daha geniş bir rakam belki söz konusu olacak ön lisans programlarında katarsak sanıyorum.
Hı hı.
Yahut da eğer o da dahilse düzeltin lütfen beni.
Hı hı.
Ee, nelere dikkat edilecek peki öğrenciler bu seçimleri yaparken yahut dışarıda kalan çok öğrenci mi olacak bu yıl?
Hı hı. Ee, öncelikle evet, dışarıda kalan çok daha fazla öğrencimiz olacak. Yanlış tercih yapan maalesef çok öğrencimiz olacak. Öğrencilerin dikkat etmesi gereken şu, e, kontenjan azalması dediğimiz şeyi, örneğin bir, e, bölümün iki yüz kontenjanı vardı ve bizim gördüğümüz bütün sayısal veriler iki yüzüncü öğrencinin, yani o bölüme yerleşen iki yüzüncü öğrencinin sayısal verileriydi. Şimdi ise orada yüzüncü öğrenciyi görmemiz gerekiyor. Öğrencinin de tercih yaparken Kontenjan azaldığına göre iki yüzüncü öğrencinin sayısal verisine değil de tahmini yüzüncü öğrencinin sayısal verisine göre tercih yapacağını bilmesi lazım. Bu da biz bir tercih makasından bahsederiz. Öğrencinin sıralamasının üzerinde bölümler ve altında bölümleri alan bir, e, tercih sayısal verisinden. Şimdi yukarıdan çok bölüm almadan daha fazla kendi sıralamasının altında bölümlerin yer alacağı bir liste yapmaları gerekecek. Ya da başka bir deyişle, e, bugün sayısal verisinde kendini on bininci gören, örneğin sayısalda öğrenci on iki bininci oldu ve tercih sırasını on iki bininciliğine göre planlıyordu. Şimdi kendini on yedi bininci olarak varsayacak ve tercihini yaparken de maalesef, e, bu dediğim gibi öğrencilerimiz için çok üzücü oldu. Bunu söylerken öğrencilerimiz de, e, çok olumsuz tepkiler de veriyorlar ama kendilerini on yedi bininci, on sekizin, on sekiz bininci varsayarak tercih listesi oluşturmaları lazım. Bu da dediğim gibi, e, aslında sıralamalarının altında yer alan bölümleri daha fazla tercih listesine, e, yerleştirmeleri gibi bir durumu beraberinde getiriyor.
Peki şimdi son yıllara baktığımızda artık şimdi bu yıl kontenjan azalmasıyla da işte tıp, hukuk dedik, artık belki çok da tercih de edilmeyen bölümler arasında yer alıyor. Hangi meslekler, hangi bölümler tercih ediliyor? Aslında üniversite meslek diye bakmak da bir soru işareti, onu da kenara koyalım.
Hı hı.
Ee, ama bunun haricinde şimdi Türkiye şartlarını düşündüğümüzde meslek olarak da tabii ki algılanıyor üniversite.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve neler tercih ediliyor öğrenciler tarafından? Yani tam olarak daha garanti iş bulabilme potansiyeli olan bölümler mi tercih ediliyor?
Hı hı. Evet, daha çok özellikle sayısalda öğrencilerin biraz daha mühendisliğe doğru kaydıklarını, özellikle, e, elektrik, elektronik, aslında bir dönem bilgisayar mühendisliği çok daha tercih ediliyordu ama şimdi öğrencilerimiz daha çok elektrik, elektronik, makina, e, daha teknik mühendisliklere doğru bir yönelme halindeler. Eşit ağırlığa baktığımızda, e, öğretmenlikler ve hukuk daha çok tercih edilirken şimdi orada bir değişim oldu ve ilginç bir şekilde iktisadi idari bilimler dediğimiz maliye, çalışma ekonomisi gibi alanlara biraz daha kaymaya başladılar.
Hmm.
Sözelde artık iletişim bölümleri geleceğin mesleği sayılıyor ve işte özellikle yeni medya, görsel iletişim tasarımı gibi bölümler, e, tarih öğretmenliği, coğrafya öğretmenliği gibi öğretmenliklerden daha çok tercih edilmeye başladı. Bu da öğrencilerimizin aslında, e, geleceği daha öngörebildiğini, e, iş sahasını biraz daha gözlemlediklerini, belki işkur verilerini daha fazla incelediklerini gösteriyor. E, tabii, e, geleceğin mesleği dediğimiz mesleklerin kontenjanları da sınırlı olduğu için bu sefer o alanlarda bir sıralama yükselmesi görüyoruz.
Yığılma, tabii.
Evet, bir dönem çünkü hukuk bölümleri örneğin öğretmenliklerin de altına inmişti. Onlar şimdi biraz toparladı. E, bu kontenjan daralmasıyla daha da toparlayacak ama öğrencinin yöneldikleri meslekler daha çok Kolay iş bulabilecekleri, geleceğin mesleği olacağını öngördükleri bölümler. Bir taraftan da yeni bölümler açılıyor. İşte veri bilimi açılıyor. Bir taraftan bilişim sistemleri açılıyor, bilişim güvenliği açılıyor. Bu yeni açılan bölümlere de öğrencilerin çok ciddi bir ilgi gösterdiğini görüyoruz.
Peki önemini yitirebilecek meslekler başka neler?
Ee, daha çok e, geleneksel meslekler dediğimiz, örneğin öğrenciler sözelde artık gazetecilik yerine yeni medyayı seçiyorlar. Ee, diğer taraftan iki yıllık bölümlere baktığımızda öğrenciler her yıl K P S S atamalarını takip ediyorlar ve bir dönem çok tercih edilen anestezinin yerini tıbbi görüntüleme alıyor. Yine sayısalda baktığımızda işte su ürünleri mühendisliği, ziraat bölümleri artık yavaş yavaş zaten fizik, kimya, biyolojiler e, isteklilik hallerini yitirmişlerdi. Artık bu ziraat bölümlerinin de yavaş yavaş önemini kaybettiğini görüyoruz. E, eşit ağırlığa baktığımızda çok üzülerek söylüyoruz ama işte felsefe, sosyoloji gibi daha düşünsel bölümlerin daha geride kaldığını hep birlikte gözlemliyoruz.
Peki keşke işte bu bölümler bütün diğer bölümlere entegre edilebilse, böyle bir zorunlu müfredatta zorunlu hale getirilebilse belki çok daha kıymetli bir hal alır.
Evet. Getirilse, aynen.
Peki son sorum olsun.
Hı hı.
Yapay zekanın getirdiği fırsatlar ve bazı mesleklere getirdiği tehditler de tabii ki işte son günlerin popüler gündemi.
Buyurun. Hı hı.
Tercih yaparken bunlara da dikkat ediliyor mu ya da edilmeli mi?
Ee, çok dikkat edilmiyor ama edilmeli. Örneğin e, bankacılığa baktığımız zaman geçmişte bir bankada en az e, yüz çalışan vardı ama biz şimdi banka şubelerine gittiğimizde en fazla üç ya da dört çalışan görüyoruz. Demek ki artık bankacılık sektöründe e, insandan yüz yüze iletişimden ziyade yapay zekaya dönülmüş demek. Ya da e, şu anda çok tartışılıyor ama psikolojiyle ilgili e, kişilerin yapay zekadan destek aldığı ve psikologlara gitmek yerine yapay zekayla iletişim kurduklarına dair bir takım paylaşımlar yapılıyor ki bunu kullanan birçok insan da var. E, gençlerimiz bu açıdan çok fazla görmüyorlar aslında yapay zekayı, çünkü onlar daha çok bir eğlence aracı olarak kullanıyorlar ve iş hayatına nasıl yansıyacağı konusunda henüz çok net değiller. E, kariyer danışmanları da daha çok bu ve benzeri örneklerle her bölümün yapay zeka yönetime nasıl gireceğini, yapay zeka ile nasıl dönüşeceğini düşünerek tercih etmeleri konusunda öğrencileri yönlendiriyorlar, yönlendirmeliler bir taraftan da. Ee, biraz yaş grubu, biraz dediğim gibi deneyimlerinden ötürü yapay zekayı algılama biçimleri farklı. Ee, işte dronların örneğin lojistik dünyasını değiştirmesi, bunu e, sektörün içindekiler görebiliyorlar, sektörün içindekiler bunu yorumlayabiliyorlar ama gençlerimiz bu konuda drone'u da daha eğlence aracı gibi görüyorlar. O yüzden e, burada biraz e, sektör temsilcilerine, kariyer danışmanlarına, tercih uzmanlarına görev düşüyor. Bu süreci gençlerimize anlatmalı ve bu dönüşümün de aslında neye yol açacağını hep birlikte resmedebilmeliyiz. Eğer bunu yaparsak öğrencilerimiz e, inanın ki tercih sürecinde e, son derece zihinleri açık, e, her bilgiye aç, aslında her öneriye e, destek olan muhtaç bir şekilde e, yetişkinleri dinliyorlar. O yüzden buradan yetişkinlere de tavsiyemiz olsun. Gençler kendilerini dinlemiyorlar zannetmesinler. Onlar birçok şeyi e, hızlı bir şekilde kapıp bunu bilgiye dönüştürüp bunu da tercih listelerine yansıtabiliyorlar. O yüzden biz yetişkinlere de burada çok ciddi görevler düşüyor.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hem e, önerileriniz hem dikkat çektiğiniz konular için eğitim uzmanı Nazik Kösegil bizlerle birlikteydi.
Ediyorum.
Teşekkürler tekrar katkılarınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.